Herkese tekrardan selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kutu açılım videosu ile karşınızdayım. En son kutu açılım videomuz 9 ay önce çekmişiz. Üzerinden uzun bir zaman geçti ve tekrar kutu açılım videosu ile sizlerleyim. Bugünkü kutumuzda akvaryum ile ilgili malzemeler var. Ben daha önce açtım kutuyu, kontrol amaçlı. Evet, açar açmaz zaten gördüğünüz gibi Rotifish'in bir paket artemiası var. Onu kenara bıraktım. Şöyle kartona sarmışlar. Şöyle kenara çekeyim. Bunun içinden de Reflowers'ın cikletlerin üreme ve renklendirmesini destekleyen vitaminleri, mineralleri içeren şöyle 85 milim bir ürünümüz. Cikletlerin üremesini ve renklendirmesini destekliyor. Kullanıyorum ve gayet memnunum gerçekten de. Bunu kenara bırakıyorum. Burada artemia paketimiz var. Hemen onu anlatayım. Şurada gördüğünüz gibi 18 gram diyor. Bu tuz ve artemia karışımı. Bunu direkt birazdan göstereceğim. Artemia setinin içine döküyorsunuz. Direkt çıkıyor yani. Sizin bir artemia tuz karışımı yapmanıza gerek kalmıyor. Bunun içinde 1 gram artemia var. 17 gram tuz var. Bildiğim kadarıyla yani karışımı var. Direkt döküp kullanılıyor. Zaten arkasında da bahsediyor. Böyle bir ürün. Bunu da deneyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Hemen diğer ürünümüze geçelim. Şöyle bir pakete koymuşlar. Kutunun içi boş. Onu hemen kenara bırakıyorum. Evet, ürünü bu şekilde göndermişler. Şuralarda zımba vardı, zımba teli vardı. Onları ben çıkarttım kontrol etmeden önce. İçinden şöyle malzemeleri çıkartayım. Bu arada bu artemia setinin markası Mec arkadaşlar. İçinden bir adet gördüğünüz gibi artemia setinin kendisi çıkıyor ve burada kapağı var. Şu şekilde kapağını kapatıyorsunuz. Şu kısımlarına da gösterebilirsem vantuzlar takılıyor. Hemen takayım onları da. Bu kısımların hassas olduğu söyleniyor. Yani kolaylıkla kırılabildiği söyleniyor. Evet, burada da süzgeci var. Bu süzgeç bayağı bir ince, hatta yakından göstereyim size. Gözenekleri oldukça ince gördüğünüz gibi. Yani bu artemialar çıkınca buna süzeceğiz. Artemiaları bunda kalacak. Oldukça ince. Zaten görebiliyorsunuz arkasını. Artemia makinamızda böyle bir şey. Şu kısmında vanası var. Buradan hava vereceğiz. Artemialar ışığa geldiği için burası şeffaf. Burada birikecek artemialar. Üst kısımda ise yumurtalar kalacak. Bunu sizinle birlikte şu paketi deneyeceğiz. İsterseniz direkt denemeye geçelim. Denemeye geçmeden önce gelen malzemeleri akvaryumdan aldığım su ile yıkayacağım şimdi.
Evet, şimdi makinamızın hava ayarını yapıyorum. Akvaryumumuza yerleştirelim ve içine su dolduralım. Şurasında bir çizgi var. Bilmiyorum gözüküyor mu tam olarak. Tam parmağımın olduğu kısımda bir çizgi var. Oraya kadar su dolduracağız. Evet, sonunda yerleştirebildim. Benim akvaryumun üst camı sürgülü olduğu için birazcık sıkıntı yaşadım. Şimdi ama bu şekilde yaptım mecburen. Şu kadar bir su seviyesi kalıyor. Gördüğünüz gibi bakın su seviyesine tam şurada çizgide. Şimdi artemia'mızı kabımıza koyacağız. Görmüş olduğunuz artemia yumurtalarını şimdi makineye dökeceğim. Evet, hava ayarını yaptım şu anda. Artemialar bu şekilde dönüyor. Havayı biraz kıstım ama şuradan hava çıkıyor. Bakalım 24 saat sonra durum nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. O zaman 24 saat sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 24 saatin sonunda artemialarımız çıktı. Hepsi kıpır kıpır. Şimdi süzüp balıklarımıza vereceğiz.